Merhaba arkadaşlar. Bugün satın almış olduğumuz DJI Mini 3 drone kutusunu açacağız. Tabii daha önce biz açtık ama kutu incelemesi videosu olacak. Şöyle başlayalım. Böyle ürün ilk önce drone bizi karşılıyor poşetinde. Poşetinden çıkarıyoruz. Kutuyu şöyle biraz kenara alalım. Drone bu şekilde geliyor. Sadece tek bataryalı olarak geliyor. Bir tane bataryası var ve üzerine takılı şekilde. Bunun farklı paketleri de var. Combo olarak geçiyor. Çantası da çıkıyor içinden onun. Ama bizimki standart paket. Bir tane bataryası var. Yani böyle bir tane kablosu çıkıyor içinden. Bir tane şarj kablosu. Adaptör çıkmıyor. Ve bir adet de dijital RC kumandası. Bu şekilde. Bu da poşetinden çıkıyor. Bunları bir kenara atalım. Yani içerisinden başka garanti kağıtları, kullanım kılavuzu, buna benzer kağıt, kürek, bir şeyler. Yani pek ilgilenmiyoruz biz Türk milleti olarak. Başka da bir şey yok. Kutu boş. Ürün bu şekilde geliyor. Tek bataryalı olarak. Öncelikle kumandanın arkada joystick kolları var. Bunları buraya bu şekilde vidalıyoruz. Bir tane daha var. Ve kumandamızı açıyoruz. Bir kısa bir uzun. Şu an açılıyor. Drone'umuzu da açalım. Koruma kapağı var. Bunu çıkarttıktan sonra koruma pedi var. Gimbal koruma pedi. Sonra kollarımızı açıyoruz. Bunu da açalım şöyle bir kenara. Evet arkadaşlar, buna da bir kısa bir uzun. Drone'umuz da açılıyor. Zaten otomatik birbirine bağlanıyor bu cihazlar. Birbiriyle eşleşmiş şekilde geliyor. Gimbal kendisini koruyor şu anda. Optimize yapıyor ve ekran geldi. Şu an siz de göreceksiniz burada. Evet, geldi.
Arkadaşlar ben denedim. Uçuşta ortalama 25-30 dakika gidiyor tek batarya. Tabii bu hava şartına göre de değişiyor. Batarya uzayabiliyor. Kısa da rüzgarlı havalarda daha çabuk pil tüketi azalıyor. Yani normal güneşli bir havada 30 dakika civarı rahat gidiyor. Onu söyleyebilirim. Görüntü kalitesi gerçekten güzel. Videolarda, çekimlerde koyacağım arkaya. Bu şekilde. Burada bir adet hafıza kartı takıyoruz. O da içinden çıkmıyor. Burada hafıza kartı yeri var. Burada şarj yeri var. Buradan şarj oluyor. Bu şekilde ürün, kumandanın ekranı da bu şekilde. Gerçekten kumanda çok güzel olmuş. Gerçekten çok kullanışlı. Analog kumandalara göre dijital ekranlı kumanda daha güzel. Tabi bunda öbür analoglarda telefon monte ediyorsun, onu bağlıyorsun. Bir arama geldiğinde ekran gidiyor gibi mesela uçuş sırasında arama geldiğinde ekran gidebiliyor. Böyle olumsuz şartlar var. Ama bunda hiç telefonla falan işiniz yok. Daha kullanışlı. Drone 249 gram ağırlığında bildiğiniz gibi. Gerçekten güzel bir drone. Bu giriş seviyesi. Bundan sonra 3 Pro da çıktı, 4 çıktı, 4 Pro çıktı. Şu an 5 Pro çıktı. Ama ben daha çok profesyonel yapmadığım için bana giriş seviyesi bu benim işimi görüyor şu an. Yani ilerleyen dönemde belki değiştirebilirim ben de ama şu anda benim için yeterli. Ben de doğa videoları çekiyorum. İçerikler üretiyorum. YouTube kanalım var. Kutu açılışımız bu şekilde arkadaşlar. Bunun işte çantalı olan paketi var. Combo paket. 3 tane batarya çıkıyor. Şarj cihazı çıkıyor. Onu da tercih edebilirsiniz ama ben tek bataryalı cihazı tercih ettim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, drone'un özelliklerinden de bahsedelim. Drone'umuz 249 gram ağırlığında. Uzatılmış pil ömrü var bataryasında. 4K HDR video çekebiliyor. Gerçek dikey çekim özelliği var. Gimbal dik çekime geçip short videosu da çekebilirsiniz. O özelliği çok iyi. Akıllı uçuş modları var. Seviye 5 rüzgar dayanımı var. Sertifikalı. Başlangıç için iyi yani. Fotoğraf çözünürlüğü 12 megapiksel kamera çözünürlüğü var fotoğrafta. Video çözünürlüğü 4K'da 30 FPS, 2.7K'da 60 FPS video çekiyor. 1080'de de 60 FPS çekiyor. HDR video var.
Gimbal da güzel. 3 eksenli mekanik gimbal. Yani ben bunu denediğimde aşağı yukarı mesafe testinde de 4 kilometreye kadar gitti. O da güzel yani, denemiştim onu da. Ve bağlantı kopmadı yani ikisi. Yani ama tabii bu şehir içinde değil. Tabii açık arazideydi denediğimde. Akıllı uçuş modları var. Quick Shots var. Kalkış ve iniş özelliği var. Otomatik çekim. Geri dönüş var. Hani otomatik go home burada tuş var. Bastığınız zaman otomatik kendisi kalktığı başlangıç noktasına tekrar geliyor. Yani yeni başlayanlar için uygun bir drone bence. Daha güzel yani. Bu şekilde özellikler. Bu videomuz da böyleydi. Ürünü size tanıtmak istedim. Videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.